Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizin gözünüzden serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve sizin için Altın Elo'yu değerlendiriyor olacağım. Bu videoda Jarvan yani Rainfun arkadaşımızın maçını yorumluyor olacağız. Kendisi ormanda Jarvan oynuyor olacak. Şimdi Altın Elo'yu geçtiğimize göre artık işler birazcık daha ciddileşmeye başlayacak. İki tarafın da yetenek atışları daha isabetli olacaktır. Bunun yanı sıra iki taraf da harita kontrolüne daha çok dikkat edecektir. Ama burada bireysel hatalar oldukça fazla olacaktır. Ki bunları da oyun içerisinde sık sık göreceğiz. Burada birazcık daha OTP'lerin yoğunlaştığını, bunun yanı sıra OTP'lerin yoğunlaşmasıyla birlikte bu OTP'lerin de sık sık hata yaptığını da görüyor olacağız. Ki zaten Yasuo piklenmiş, fix Yasuo'suz bir oyun olmuyor. Ama elolar birazcık daha yükseldikçe bu one trick karakterlerin daha çok artması fakat bu sık gördüğümüz karakterlerin daha da azaldığı anlamına gelecek. Bunları zaten dediğim gibi ne demek istediğimi birazcık daha ilerleyen aşamalarda göreceksiniz. Şimdi piklere bir bakalım. Üst koridorda bir Singed tercihi var. Singed beni şaşırttı açıkçası. Normalde Platin Elo'dan aşağı pek fazla Singed görmüyorum. Çok fazla tercih edilmiyor. Koridoru kazanması çok kolay bir karakter değil. Ormancısına çok fazla ihtiyacı var. Ki burada da yanlış bilmiyorsam Jarvan ve Singed da ikisi pire olarak oyuna girmişler. O yüzden de bir pire uyumu burada Singed'ın çok fazla işine yarayacaktır. Bu uyumu değerlendirmeniz lazım. Bu uyumla birlikte lig atlamanız çok kolaylaşacaktır. Hele ki Singed böyle kitle kontrolü bol olan ormancı karakterleri sever. Baskın potansiyelini güçlendirir. Bu sayede de rahat bir şekilde sonuç çıkartır iki karakter. Bunu yapmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Ryze üzerine zaten bu yüzden teleport tercihinde bulunmuş. Üst koridorda o var. Yasuo da orta koridorda. Bitkinlikle oynuyor. Bakın tutuşturulu oynayamıyor. Neden? Karşısında Kassadin tercihi var. Kassadin'e karşı eğer farklı bir şey tercih etse, mesela atıyorum tutuştur almış olsa, Kassadin 6 level olduktan sonra o tutuşturdan verim alamayacak. Kassadin rahat bir şekilde ondan uzaklaşacak. Bu da onun tutuşturunun boşa gittiği anlamına gelecek. Ama bitkinlik alırsa onu kovalama imkanı var. Ondan alacağı hasarı azaltma imkanı var. Ormancısı geldiğinde skor çıkartma imkanlarını arttırması gibi bir potansiyeli olacak. Bu yüzden de gayet verimli bir tercih bitkinlik. Bot lane'deki picklere baktığımızda mesela Yuumi ve Kai'Sa ikilisi şu an oldukça güçlü. Yuumi Kai'Sa'nın rahatça pozisyon almasını sağlayacak, onu iyileştirecek. Geç oyunu Yuumi'yi çıkartacak. Miss Fortune ve Senna ikilisine baktığımızda da erken oyunda bol bol dürtecekler. Rakiplerini rahatsız edecekler. Ve geç oyunda işte Jarvan ultisi ve Miss Fortune ultisinin çok güzel bir uyumları var. Bu noktada da bunu kullanmaya çalışacaklardır. Yani iki tarafta aslına bakarsanız birbirini hem counterlayacak hem de birbirlerine karşı avantaj sağlayacak pickler tercih etmişler. Dediğim olay buydu aslında. Ligler yükseldikçe farkındaysanız counter pickleri alma ihtimalleri artmaya başlamış durumda. Yetenek atışları birazcık daha kuvvetli hale gelmiş durumda. Bundan faydalanıyorlar. Şu an mesela olmasını beklediğimiz bir senaryo gerçekleşiyor. Üst koridorda Ryze, Menzil avantajından dolayı çok büyük baskı kuruyor Singed'a. Ama şu anda olmasını beklediğimiz ikinci senaryo gerçekleşiyor. Jarvan Singed koridorunun gereken kıvama gelmesini bekliyor. Ryze'ın koridoru itmesi için. Erken seviyede eğer Ryze'ı düşüremezseniz geç oyunda bir Ryze sizin canınızı çok fazla sıkar. Yani tahmin ettiğimiz şeyler sırasıyla oluyor. Bu arada bot lane'e de bir Ekko baskını gelmiş. Burada bakın karşılıklı spell'ler harcandı. Ama Miss Fortune oradan daha hızlı bir şekilde ayrılmayı başaran taraf oldu. Ryze'ı da yakalamışlar. Burada çok güzel bir yere bu arada Singed W yeteneğini kullandı. Kaçma şansını sıfıra indirdiler. Eğer oraya Singed W'sunu kullanmış olmasa Ryze oradan öteki tarafa duvarın arkasına sıçra atacaktı ve hayatta kalma şansı olacaktı. Yani dedim ya, yetenek atışları burada daha dikkatli bir hale geliyor diye. Bunlardan birisini görmüş olduk mesela. Ya bunlar oyun okumaya başladıkça gelişen şeyler. Bu da lig atlamanızı kolaylaştırır. Mesela siz o pozisyonu öngöremezseniz Ryze o pozisyondan kaçar ama siz o pozisyondan ders alırsanız bir sonraki sefere siz W'nuzu oraya kullanırsınız ve Ryze'ın kaçmasına imkan vermezsiniz. Kassadin burada mesela çok aceleci bir sıçra kullandı ormancısı geliyor diye. Burada Jarvan da tabii sıçrasının oldu. Agresif bir EQ. Orada Ekko'nun W yeteneğinin içerisinde kalabilirim diye mecburen sıçrasını atmak zorunda kaldı ve Ekko da çok güzel bir yerden kapattı. Güzel bir counter gank yaptı. İki tarafta burada aslına bakarsanız kırmızı tarafın, pardon mavi tarafın kaybıyla sonuçlandı ve kırmızı taraf şu an buradan karlı çıkmış oldu iki tane sıçra alarak. Yasuo sadece karşısında bitkinliğini verdi. Şu an mesela iki tarafta daha görüşlerini kullanmadı ve ormancılar rahat bir şekilde baskınlarını atabildiler. Bu da gördüğümüz en önemli hamleydi. Ekko mesela bot lane'e geldi, baskın atabildi. Orta koridora gitti, atabildi. Jarvan aynı şekilde gitti, baskınını atabildi. Bunlar işte erken oyunda da aslında totemlerin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Çünkü sizin erken oyunda vereceğiniz bir skor o rakibin kartopu etkisine bağlanmasına neden olur. Kartopu etkisi dediğimiz şey de şu. Eğer rakibiniz işte bir skor, iki skor aldıktan sonra size birden çok fazla vuruyorsa bilin ki o adam kartopu etkisine bağlamıştır. Onun karşısında durmanız çok zor. O adamla mücadele etmeyin. Safe bir şekilde minyonunuzu biçin. Ormancınızın gelmesini bekleyin. Ha yapamıyorsanız, yani 1v1'de skor çıkartabilecek bir karakter değilseniz, geri düşse de karakteriniz güçlenemeyecek bir karakterse, bu aradan Yasuo da çok güzel bir oyun oynadı. Sıçrasını saklıyordu. Bitkinliği olmadan 5 level bir Kassadin'i çok rahat bir şekilde indirebildi. Kar topuna bağlasa bile rakibiniz, dediğim laf yarım kalmasın, kesebilecek bir karakterle oynuyorsanız veya karakterinize güveniyorsanız diyeyim, oynayın. O adamla mücadele edin. Ha kesemiyorsanız da Koridorunuzu itin, minyonunuzu biçin. Ardından başka bir koridora rotasyon yapın. Mesela Kassadin'in durumu şu an bu. Yasuo'yu kesmesi şu an çok zor. Hem farmda çok geride Yasuo'ya karşı. Hem de bunun yanı sıra bakın. Bu arada şunu da atlamadan geçmeyeyim. Burada Yuumi'nin yaptığı büyük bir hatayı gördük. Kai'Sa'da şu an sıçra da yok. Ama burada skoru çıkartmayı başardı. Miss Fortune tabi can barına bakmadı orada. Şimdi Yuumi'nin yaptığı hata şuydu. Rakipten W yeteneğini yedi Senna'dan ve o W yeteneğini yemesine rağmen bu sefer erken davrandı bakın Ryze. Hiç bekletmedi, direkt sıçrasını bastı. Eğer basamasa ondan sonra sıçra basamayacaktı. Bu arada Sihirli Yıldız'ı ölen de bir Senna gördük. Şimdi Yuumi bot da Senna'nın W yeteneğini yedi. W yeteneğini yedikten sonra onun etkisinin bir süre sonra patlayacağını hesaba katmadan nişancısının üzerine atıldı. Ve nişancısı da olduğu yerde kaldı. Bunu yapmamanız lazım. Rakibin yeteneğini okudu mesela şu an. Yuumi bir daha aynı hatayı yapmayacaktır. Eğer aynı hatayı yaparsa oyunu trollemiş olacak. O yüzden bunlardan ders çıkartın. En basit çıkartabileceğiniz ders bu. Şu an Ryze'ın sıçrasının olmadığını biliyorlar. Jarvan da bunu hemen avantaja çevirmek istedi. Ama tabii bak koordineli oynayamadılar. Her ne kadar piro olmalarına rağmen bu pozisyonda koordineli oynayamadılar. Skor daha erken gelebilecekken skorun gecikmesine neden oldular. Mesela atıyorum şu an ormanda güçlenmiş bir Ekko olsaydı ve de o da o pozisyona denk gelmiş olsaydı. Jarvan'ın EQ'su yok. Singed E'sini kullanmış. Ekko geliyor. Kullanabilecekleri, cevap verebilecekleri bir yetenekleri yok. Burada belki de counter gank yiyip ölebilirlerdi. O yüzden skoru ne kadar erken çıkartırsanız, o fırsatı ne kadar erken değerlendirirseniz o kadar hızlı güçlenirsiniz. Bu oyunda saniyeler bile çok önemli. Yüksek elodaki arkadaşları izlemeye başladığımızda göreceksiniz. Base'de eşya alma saniyeleri en fazla 1 saniye olacak. Ondan daha uzun sürmeyecektir. O 1 saniye de canın dolmasını beklemek için olacak. Yani düşünün, o saniyeler bile çok kritik. Oyunda ne kadar fazla efektif olursanız, ne kadar fazla kalırsanız o kadar fazla katkınız olur. Ekko bu arada çok güzel bir şekilde bakın Pink Ward'unu atmış Ejder Pit'ine. Jarvan'ın da üst koridorda olduğunu biliyordu. En azından üst koridoru ölmüş olmasına rağmen çok güzel bir şekilde hemen cevabını verdi ve Ejder'i aldı. Şu an Kassadin artık 7 level ama dediğim gibi Yasuo kar topuna bağladı. Tek başına Kassadin'in bir şey yapması mümkün değil. Jarvan buraya geldi. Arada 2 level fark var. Bakalım bir şeyler olacak mı? Bitkinliğini Jarvan üzerinde kullandı bu arada. Yasuo'nun vurduğu hasar çok fazla ve pozisyonu kaybettiler 2v1'de. Ve çok büyük dikkatsizlik. Burada şöyle bir hata oldu. Şöyle bir koordinasyon sıkıntısı oldu. Derken durun bakalım şu pozisyonu bir izleyelim.
Ryze'ın üzerine tutuştur da geldi. Ryze'ın girdiği sürat coşkusunu burada Ryze'ın ayakta kalmasını sağladı. Kazandığı hareket hızıyla birlikte. Bakın Rune'un önemini bir kez daha görmüş olduk üst koridorda. Singed'dan burada çok güzel bir şekilde spellini aldı, tutuşturunu aldı ve pozisyonda uzaklaşmayı başardı ama şu an aç gözlü nedeniyle öldü. Allah'tan Ekko pozisyondaydı. Bakalım Ekko yetişebilecek mi? Yetişemedi. Şu an Ekko'nun da öldüğünü görebiliriz. Çünkü 5 level bir Ekko. Ve hala agresif olmaya devam ediyor. Karakterinize güvenin derken kastım bu değil. Karakterinize güvenin. Ama böyle bir durumda karşınızdaki karakteri bilmiyorsanız o riske girmeyin. Burada çok güzel agresif oynadılar ama arka tarafta bakın Senna'yı görmediler. O da ona yapmalılardı. Burada maalesef ölümle sonuçlandı. Şimdi Senna daha free bir pozisyondaydı. Niye? Yuumi ultisini yemiş zaten. Sersemlemiş durumda. Ve canı az. Onun üzerine odaklansalar, engage onun üzerine yapsalar Senna düşecek. Senna aynı zamanda iyileştirebilen de bir karakter. Vururken arada takım arkadaşı varsa onu da iyileştirecek. Onu da hesaba katmadan direkt odağı Miss Fortune'a yapmaya çalıştılar. Miss Fortune ultisini atabildi. Senna arkadan onu iyileştirdi. Daha da fazla ulti hasarı bıraktı. Jarvan da denk geldi. Kaçışları olmadı. Pozisyonları böyle izleye izleye birazcık daha böyle yorumunu yapa yapa gitmek gerçekten güzel oluyor. Ben bile bazen hani hatalarımın farkına varıyorum. İşte her ne kadar düşük elo diye geçmeyelim. Bunlar bizim için de ders niteliğinde oluyor. Hani ben Demir Elo'da oynayan arkadaşlardan da ders alıyorum. Bronzdakilerden de ders alıyorum. Kendimden yüksek Elo'dakileri izlerken zaten hani adam benden yüksek Elo'daysa bir bildiği var diyerek onlardan bir şeyler edinmeye çalışıyorum. Siz de bir şeyler kapmaya çalışın. Ucundan kıyısından görmediğiniz şeyler olabilir. Mesela Singed W'sunun sıçra atmaya engel olduğunu görmüş oldunuz en basitinden. Bir dahaki pozisyonda karşınızda Singed varsa daha erken davranacaksınız sıçranızı atarken. Demek istediğim şey bu. Aynı şekilde Yuumi'nin pozisyonu mesela. Şu an Singed hemen Ghost'unu bastı. Burada Yasuo'nun hortumunu kullanmasına engel olmaya çalışıyorlar. Yasuo hortumunu kullanabilecek mi? Arkadan Jarvan da kapattı. Yasuo pozisyondan çok temiz çıktı. Bir de arkada Kassadin'i kesmeyi başardı. Çok şık oynadı Yasuo burayı. Hayatta kalamayacak belki ama burada en azından yapması gerekeni yaptı. Ryze belki güçlenmiş olsaydı, bakın Ryze daha gözyaşını bile almamış üzerine. Senaryo değişik olabilirdi. Ekko geldi. Burada Ekko düşecek mi? Ryze'ın hasarı yetmiyor. Sıçrasını da harcadı. Şu an bir de öldü. Şu an tilt olmuş bir Ryze görüyoruz. Emin olun oyuna skorla başlamış olsaydı o Ryze bu hatayı yapmayacaktı ama oyundan düşmüş durumda. Sürekli üzerinde bir baskı var. Herkes onun koridoruna geliyor. Chat'e eminim şunu yazıyordur. Sürekli bana geliyor. Ormancı farkı şöyle böyle. Arkadaşlar ormancı farkı değil. Ryze sıçrasını daha erken atmış olsa pozisyondan kurtarabilecek. Sıçrasına kıyamadığı için ilk pozisyonda öldü. 2. Aşağıda totem var. Orada savaş devam ediyor. 3. Savaşın ortasına ultisiyle geliyor.
Hadi bu pozisyonların dışına çıkalım. Ryze koridorda minyon yapması gereken bir karakter. Ki karşınızda hantal da bir karakter var. Anladınız. Bu Jarvan size iki defa geldi. Taktı kafayı size. Bunlar pireler. Yapacağınız şey her zaman şuradaki duvarı görüyorsunuz değil mi? Şu duvarın şu tarafına geçmemek. Siz buraya geçerseniz Singed zaten sizi kovalayacak. Sizi çok rahat bir şekilde kovalayacak. O yüzden geçmeden minyon dalgasını kontrol ede ede işte rakibin pushlamasını sağlayacak şekilde oynarsanız sorun çekmezsiniz. Jarvan bot lane'e geldi. Şu an Yuumi'nin şifasını kullanması lazımdı. Ha, ultisi varmış. Çok güzel oynadılar burayı. Pozisyondan ayakta kurtulmayı başardılar. Bakın Yasuo da top lane'e çıktı. Hani Ryze'ı orta koridora yolladılar. Burada böyle bir rotasyon yapmayı tercih ettiler. Okey, olabilir. Şu an hatalı bir tutuşturu kullanımı. Öldürebileceklerini düşündüler ama yeterli kaynakları yok. O tutuşturu kullanmaması lazımdı Yuumi'nin. Bu koridor değişimi bu arada çok okey bir değişim. Şimdi Ryze uzun koridorda birazcık daha zorlanıyor. Hani tamam, takıma yardımcı olmak istersiniz ama Yasuo birazcık daha minyonların arasında oynayabilir. Hani birazcık daha avantajı var. Ha, ama şimdi Yasuo ile Ryze'ı karşılaştıracak olursak Ryze birazcık daha rahat edecek bir karakter Singed'e karşı. Ama edemedi. Belli ki o pozisyonlarda çok hantal kaldı ve uzaklaşamadı. Bu yüzden de öldü. Bu arada Ekko çok güzel bir şekilde yakaladı Jarvan'ı. Tam önünden geçiyordu. Güzel denk geldi. Ama en azından Kassadin'e karşı da artık Yasuo'nun bu saatten sonra skor çıkartması mümkün olmayacağı için bu rotasyon iki kişi için de mantıklı. Ryze belki en azından bot lane'e yardıma gidebilir. Bot lane'den birkaç skor çıkartabilir ve oyuna geri dönüş şansı elde edebilir. Şu an Singed'in arkasında kimse yok. Yasuo da çok güzel bitkinlik kullandı. Bakın çok güzel yerde tutuyor ama bu hortumu çok aceleci kullandı. Ve sırf bu hortum yüzünden bile ölebilir. Singed tertemiz oynadı. Kulesinin altına da yolladı rakibini. Skoru aldı. Burada hem tutuşturun avantajı oldu. Hem Ghost'u sayesinde rahat bir şekilde gir çıkını yaptı. Yenilmez rünü sayesinde de can barını doldurabildi. Yani Yasuo'ya karşı çok da aslında böyle absürt bir şey yapmasına gerek kalmadı. Yasuo kendi hatasıyla kendisini öldürdü. 5-0-2 bir Singed. Üzerinde 10 kara mühür yükü olmuş durumda. Ve üzerine de çok güzel bir şekilde Rylai'sini bitirmiş durumda. Yasuo'dan bu arada doğru bir başlangıç eşyası. Aklın sonu başlangıcı. Karşıda bu kadar yetenek gücü karakteri varken ve bunlar güçlenmişken mantıklı.
Bakın top lane'de kuleyi almak isteyen takım kırmızı takımda alameti almışlardı. Ama koridor dalgasını doğru düzgün bir şekilde tutamadıkları için sürekli öldü o öldü o yapıldığı için o koridorda, yani koridoru dediğim gibi tutamadıkları için minyon dalgasının dezavantajı oldu onlar adına. Jarvan çok güzel bir açıdan geldi. Burada tabii bakın aslında Jarvan ultisi peşine Miss Fortune ultisinin gücünü gördünüz mü? Mesela o adam ultisini kullanmamış olsa, Kai'Sa ultisini kullanmamış olsa veya ultisi olmasa, Jarvan ultisinin üzerine gelecek Miss Fortune ultisine nasıl cevap verebilir Kai'Sa? Hiçbir şekilde cevap veremez. O düşecek, peşinden de Yuumi düşecek. Yani iki tane skoru bedavaya alacaklar. Güçlü. Takım kompunu buna göre uyarlamış olması çok güzel mavi takımın. Buna özen gösterin. Takımınızda mesela Jarvan varsa ben ne nişancı alacağım diye düşünmeyin. Tak diye yapıştırın Miss Fortune. Hem metada güçlü hem de böyle bir uyumları olduğunu biliyorsunuz mesela. Gibi gibi. Ligler yükseldikçe şu ortaya çıkmaya başlıyor. İnsanlar takımlarına uygun kompozisyon yapmaya başlıyorlar. Hani OTP oldukları karakterlerden ziyade takımla uyumlu olabilecek karakterleri oynamak oyun kazandırıyor çünkü. İnsanlar da bunun farkına varıyor ve bu şekilde gidiyorlar. Daha da yüksek eloda hem takımla uyumlu hem de metada güçlü olan pikler tercih ediliyor. Daha da yükseğinde zaten insanlar hem her karakterin OTP'si olmuş oluyorlar. Bu piklere oynadıkça yükseldikleri için. Hem takımcı uyumlu kompozisyon yapmış oluyorlar. Hem de oyun bilgisi ve rakibin hata yapmasını beklemeleri veya karakterlerinin hangi dakikada güçlü olduğunu bilecek olmaları onların oyun kazanmasını sağlıyor. Dediğim gibi karakterinizin ne zaman güçlü olacağını bilin. Mesela Kassadin 11 levelde çok güçlü bir karakter. Ultisini ikinci seviyeye getirmiş oluyor ve şu an Yasuo ile takasta üstün bir pick. Ama bunu kullanması lazım. Şu an mesela Kassadin de ölebilir bu hatası yüzünden. Çok güzel yakaladı Yasuo orada hortumuyla ama Kassadin son ultisini Allah'tan kulesinin arkasına attı. Orada kurtulmuş oldu. Bakın asırlık sopası bitmiş Kassadin'in. Üzerine bir Ninja tabii aldıktan sonra rahat edecek. Veya Merkür de alabilir. Duruma bağlı. Bu arada Kai'Sa çok güzel bir ulti kullandı burada. Bak iki tane skor verildi. Gördün mü? Basit bir hata. Basit bir hata. O sıçrayı kullanıp orada agresif olmasına gerek yok. Miss Fortune'ın spellini aldın mı? Aldın. Rakibinin sıçrası var mı yok mu bilmiyorsun. Spelllerini kullanmışsın. Uzak bir açıda kal. Bir tane skoru zaten ultinle dodge'layarak almışsın. Orada Miss Fortune'un Q'sunu ultisiyle dodge'ladı bu arada. Hani o pozisyondan o kadar karlı çıktıktan sonra o hatayı yapmaz. Bu arada Singed'den çok güzel bir W. Tam Ryze'ın ultisinin olduğu yerin üzerine geldi.
Singed'i burada takip etmemeleri gerekiyor. Şu an mesela burada gördüğüm en aşikar sıkıntı, Singed'in ne yapabileceğini kestiremiyor kırmızı takım. Yani ne kadar güçlü olabileceğini kestirmiyorlar. 6-0 bir Singed'i küçümseyemezsiniz. Hani mesela karşınızda 6-0 bir Yasuo gördüğünüzde nasıl korkuyorsanız 6-0 bir Singed gördüğünüzde de iki katı korkmanız lazım. Çünkü bu karakter sizi kovalayabiliyor. Bu karakter iki eşya tamamladıktan sonra çok güçlenebiliyor ve çok da fazla vurur. Rakip de bunu küçümsediği için peş peşe ölüyorlar. Ve ölmeye de devam edecekler, eğer buna bir dur demezlerse. Altın farkı bu arada çok fazla değil. Sadece 1K. Kapanmayacak bir şey değil yani. Ejder'de de kırmızı takım avantajlı. Ryze şu aşamada güçlü olmayabilir ama ilerleyen dakikalarda çok güçlenecek bir pick Ryze. Bu arada bakın Ejder'i aldılar. Kırmızı takım şu an daha da karlı. Yasuo'dan da çok güzel bir ulti. Şu an Yasuo oyunu tek başına yönetmeye çalışıyor bu arada. Orada düştü maalesef. Kassadin de skor toplamaya başladı. Miss Fortune bir skor daha aldı. Jarvan engage'ini güzel yaptı. Bir skor daha çıkardılar. Bak, oyun bir anda yani o ejderi aldıktan sonra pres yapmak yerine, yani rakibin üzerine koşmak yerine kırmızı takım geriye doğru bot lane'ine doğru kaçsa veya kendi mavi güçlendirmesinin olduğu pite doğru kaçsa ayakta kalacak. Kassadin bu arada Ryze'a göre daha fazla bireysel hata yapıyor. Daha az baskın yedi. Daha az baskın yemesine rağmen koridorun ormancısı çok fazla geldi. Buna rağmen Kassadin iyi durumda değil. Biraz önce yaptığı kule altındaki hata zaten en basit bireysel hataydı. Bunu yapma lüksünüz yok. Takımınız üstün olabilir, takımınız kazanıyor olabilir ama sizin bunu yapma lüksünüz yok. Sizin Ryze'a verdiğiniz her skor late game'de sizin için bir geri dönüş olacak. Ryze'ı da küçümsüyorlar şu an. Ryze güçlü bir karakter. Yasuo'nun bu arada deminki fight'ta birazcık daha can çalması olsaydı emin olun orada daha fazla direnecekti. Daha büyük sıkıntı yaratacaktı. Daha kıvama gelemedi yani. Eğer bir eşya daha tamamlamasına izin verirlerse Yasuo'nun ve o fight'ı mavi takım yine aynı şekilde yaparsa yine kaybedecekler. Yani istedikleri şekilde gitmeyecek o fight. Gene o fight'ı toparlayan Jarvan'la Singed oldu. Singed'in üzerinde Liandry'sinin parçası olmuş olmasaydı o Yasuo yine o kadar hasar yemeyecekti. Bireysel bir hata. Hatalar birbirini kovaladı ve iki tane daha skor verdi burada kırmızı takım. Yani hani bir şey almışsınız, itiyorsunuz, güçlü durumdasınız, bayağı büyük baskı kurmuşsunuz. Mesela orta koridor pushlanmış, üst koridorunuz pushluyor, bot lane'iniz pushluyor. İleride oynamayın, birazcık daha geri çıkın. Takım arkadaşlarınız bir itebilsinler, rakip takımın nerede olduğunu görün veya vision alın. Ama yok, şu an nehirde mavi takımın her yerde totem var. Bakın pink ward'ları görüyorsunuz. Şu an kafadan 3 tane pink ward gördüm. 3 kişi pink ward'unu kullanmış.
Bak Kai'Sa'nın burada yaptığı hatayı görüyor musunuz? Yani böyle bir hata yapamazsınız. Yani adam gelebilir, Jarvan kafana ulti atabilir. Bakın Jarvan 4-2-10 olmuş. Güçlü bir Jarvan var. Pasifinden dolayı ilk vuruş hasarı çok fazla. Bunu hesaba katmadan hani rakibini baitlemeye çalışıyor. Ya gelsin de Jarvan kulenin altında onunla savaşayım keseyim, işte öyle olmuyor. Kafanızdakiyle yaptığınız şey her zaman tutarlı olmuyor. Karaktere güvenmiyorsanız o hamleyi yapmayacaksınız. Mesela şunu çok fazla görüyorum. Top lane'de Fiora alınır. Pardon, top lane'de Garen alınır. Karşısına Fiora alınır. Niye? İşte ben Fiora alacağım. Garen ulti basacak olursa ultisini counterlayacağım. Ama hiçbir zaman da ultisini counterlayamazlar Fiora oynayanlar. Çünkü siz karaktere güvenmiyorsunuzdur veya onun ne zaman yapabileceğinizi hiç pratiğini yapmamışsınızdır. Pratikte yapmadığınız için de eliniz alışık olmadığı için dolayısıyla siz o yeteneği kullandığında Garen'in ultisini dodge'layamazsınız W'nuzla. Bu da ona benziyor. Hani Singed alındığında şöyle bir şey söyler. Ya Singed ne ki? Yakın menzilli karakter. Ben bunu ezbere geçerim. Ryze mesela aynı şekilde düşünmüştür. Baktı ormancısı geldi. Ya tamam ormancısı geldi, o sayede kestiler olur. Ardından ikinci kez ölür. Sonrasında 1v1'de ölmeye başlar. Ormancı geldi, o sayede kazanır denir. Aslında öyle değil. Hani her karakter birbirine karşı güçlüdür. Sadece güçleneceği leveller vardır. Siz bu levelin farkına varmadan o adamla savaşırsanız o adam sizi 1v1'de de keser, 2v1'de de keser. O yüzden karakterinize güvenirken sınırınızı bilin. Demek istediğim şey bu. Yani Singed şu an 14 level, arada 3 level fark var. Rahat bir şekilde rakibini kovalıyor. Jarvan da aynısını yapabilir. Şu an level olarak üstün rakip ormancıya karşı istediği baskıyı kurabilir, yani hiç korkmasına gerek yok. Kassadin de oyuna dönmüş bu arada. 4-4-6 olmuş adam. 25 skorun 18'inde olan bir Singed var ve sadece bu da değil. Yine bu kadar skorun 16'sına katkıda bulunan bir Jarvan var. Takım arkadaşınızı alıyorsunuz. Yanında bir kontrol ormancısı alıyorsunuz veya top lane'de bir kontrol büyücüsü oynarsınız. Yanınıza bir kontrol karakteri alırsınız. Mesela Jarvan Ryze'la aynı takımda olsaydı sık sık top lane'e gitmesi Ryze'ın yine oyununu kazandıracaktı. Singed Hantal Ryze menzille yaratacağı bir EW kombosu peşinden de Jarvan'ın bir engage'i direkt Singed'in ölmesine neden olacaktı. Ama buradaki senaryo tam tersi oldu. Ryze kontrollü davranmadı. Öldü. Koridoru kaybetti. Koridoru kaybetmesi Singed'in güçlenmesine ve dolayısıyla diğer koridorlara rotasyon yapmasına başladı. Artık haritanın her yerine hükmeden mavi takım görüyoruz. Görkemli zaferini de almış. Deli gibi de armor'u var. Artık Yasuo da çok fazla sıkıntı yaratamayacak.
Mavi takımın kulesi yerle bir oldu.
Karabaltasını bitiren bir Jarvan. Bu arada burada meleğini tamamlamış bir Kassadin var. O da belli bir süre sonra iyice güçlenecektir. Ryze'a bakıyoruz. Baş meleğini daha şimdi tamamlıyor. Mesela bak hatayı görüyor musunuz? Siz o gözyaşını alacaksınız ki o gözyaşı 24 dakika içerisinde stacklenecek ve sizin elinize çok değerli bir eşya oluşturacak. Ama siz gidip asırlı ilk etapta bitirirseniz gözyaşı almadan o zaman karakterin güç patlaması çok çok gecikmiş olur. Fırsatınız varken yapın. Çok güzel bir W bıraktı Singed orada. E'sini kullanmayabilirdi aslında. Zaten skor gelecekti. Ryze pozisyonundan kurtulmak için sıçrasını atmıştı. Tekrardan pozisyona sıçrası olduğunu olmadığını bildiği halde gelerek büyük bir hata yapıyor. Bir skor daha çıkardı mavi takım buradan. Jarvan'ın burada aç gözlüğü, can barının az olması maalesef ölümüne neden oldu. Bakın görüş skorlarını görüyor musunuz? Görüş skorlarına da dikkat edin. Elo yükseldikçe birazcık daha görüşe verilen önem artıyor. Bunu zaten video başında da söylemiştim. Platin Elo'da mesela supportların görüş skorlarının 40'ın da üzerine çıktığını göreceksiniz. Ki sadece supportların değil takımdaki herkesin görüş skorunun arttığını göreceksiniz. Elmas Elo'da bir tık daha artacaktır. Hani insanlar bunu daha çok düşünmeye başlıyor. Görüş size oyun kazandırır. Erken oyunda görüşü az alan takım Ryze top lane'i çok fazla öldü. Görüş alamıyorsanız da agresif olmanıza gerek yok. Çok kötü bir bu arada ulti kullanımı Ryze'dan. Yine de sıçrasını almayı başardı rakibinin bu arada. Tek başına oraya Ryze'ın gelmesi çok kötüydü. O pozisyonda mesela eğer birazcık daha cesur davranmış olsalar çok rahat bir şekilde Ryze'ı keserlerdi. Hiçbir şekilde de cevap veremezdi Ryze onlara. Miss Fortune'un ultisi yokmuş gerçi ama yine de yeterli hasar çıkartırdı o Miss Fortune. Bu oyunda hiçbir karakteri küçümsemeyin. Her karakter dediğim gibi başka karakterin counter'ı olabilir. Her an her şeyi yapabilir. Her matchup'ı görün. Her karaktere karşı oynayın. Bu sizin oyun bilginizi de kuvvetlendirir. Mikro oyununuzu da makro oyununuzu da geliştirir. Bunların gelişmesi de sizin lig atlamanızı sağlar. Özen gösterin. Eğer yetenek atışlarını tutturamıyorsanız bol bol pratik olarak oyun oynayın. Özellikle yetenek atışı zor olan karakterleri oynayın. Benim size en büyük tavsiyem Viktor oynamanız olacaktır. Viktor oynayın. Rumble oynayın. Rumble'ın ulti yeteneğini kullanmak zordur. O tarz yetenekleri elinize alıştırın. Aynı şekilde Viktor'un E yeteneği de öyle. Bunlar sizin oyunu oynayabilme kabiliyetinizi arttırır.
Eğer oyun bilginiz eksikse bol bol profesyonel oyuncuların maçlarını izleyin. Profesyonel aradaki maçları takip etmeniz, totemleri nereye atacağınızı bilmeniz, bunun yanı sıra hangi karakterin kaçıncı seviyede güçlendiğini ve o karakterle o kişinin nasıl oynadığını bilmeniz sizin oyun bilginizi büyük ölçüde arttıracaktır. Ben mesela oyuna başladığımda dereceli oynatarak başlamamıştım. Yani LoL'e ilk başladığım zamanlar benim rahat bir şekilde 300 oyunum vardı. Bu normal oyunda. Ve işte 300 oyunum vardı derken 300 zaferim vardı. Bir o kadar da eminim lose'um vardır. 600 oyundan bahsediyorum. Ben bu oyunda dereceliye girmeden önce 600 oyun atmışım. Hadi her oyun yarım saat deseniz düşünün yani bu oyuna harcadığım zamanı. Ve ondan sonra dereceli atmaya başladım ki dereceliye başladıktan sonra hızlı bir şekilde altın oldum. Peşinden bir sonraki sezon, yani sezon bitiminde altın olduğum için bir sonraki sezon elmas oldum. O yüzden bakın fark görebiliyorsunuz mesela 30 level oldum abi ben dereceli oyuna gireceğim diye bir şey yok. 30 level olduktan sonra karakterleri açmayı oynayın. Matchup'ları görmeye çalışın. Bakın mesela burada Singed'a karşı adam nasıl oynayacağını bilmediği için çok fazla hata yaptı. Yasuo da yaptı, Ryze da yaptı, Ekko da yaptı. Hepsi hata yaptı bireysel olarak. Matchup'ları görün. Gördükten sonra dereceliye girdiğinizde emin olun farkı daha fazla olacaktır. Kendinizi daha fazla geliştireceksinizdir. Bu oyunda bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta Platin Elo için bunu değerlendiriyor olacağız. Hataların gitgide azaldığını fark ediyorsunuzdur. İnsanlar artık daha az hata yapıyorlar. Ama hatalar kar topu etkisine bağlandığı için oyunlar çok çabuk sonuçlanıyor. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum sizler için yararlı bir video olmuştur. Dediğim gibi eğer yetenek atışlarında geriyseniz bol bol pratik oyun. Eğer oyun bilgisi konusunda eksikseniz de bol bol oyun videosu izleyin. İnsanların ne yaptığını görmek için her koridor için farklı videolar çeken profesyonel oyuncular vardır. Hani benim videolarımı izlemek zorunda değilsiniz. Profesyonel oyuncuların maçlarını izleyin. Nereye ne atıyorlar, nerede hangi saniye ne yapıyorlar onları görün. Teleportu ne zaman atıyorlar, koridoru ne zaman donduruyorlar bunları öğrenin. Oyun bilginiz gelişsin. Diyeceklerim bu kadardı. Videolarını beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrar.